Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Harita yeniden değişebilir. Karabağ'da savaş oyunları. Azerbaycan ordusundan emekli Albay Akif Kasımov, bölgede kalan Ermeni unsurların ateşkes rejimini ihlal ettiğini ve Karabağ'da haritanın yeniden değişebileceğini söyledi. Azerbaycanlı stratejist Tural İsmailov ise, Rus barış güçlerinin kontrol ve denetim misyonunu ifa etmede ciddi zaaflar yaşandığını ve Ermeni çetelerin bölgeye silah, cephane ve terörist taşıyarak gerginliğini tırmandırdığını anlattı. İsmailov ayrıca İran dini lideri Hamaney'in açıklamalarının Ermeni kanadındaki hareketlenmenin etkisine dikkat çekti. Azerbaycanlı siyaset bilimci Tural İsmailov, Laçin rayonu başta olmak üzere işgalden kurtarılan bölgelerin halen mayın tarlası olduğunu belirtti. Karabağ halkının evine dönemediğini kaydeden İsmailov, Azerbaycan güvenlik güçleri bu konuda çalışmalarını sürdürüyor dedi. Uzmanlar, bu kapsamda Türkiye'den de bölgeye 16 özel mayın temizleme aracı gönderildiğini ancak bütün alanın temizlenmesinin yıllarca sürebileceğini aktarıyor. İsmailov, Erivan-Hankendi ulaşım koridoru olan Laçin'de statükonun mutlak manada değişmesi gerektiğini vurguluyor. Azerbaycanlı uzman, Rus kuvvetleri Ermeni çetelere tüm giriş çıkışlarda, militan, silah ve mühimmat taşımaları konusunda göz yumduğunu ve suistimallere zemin hazırladığı görüşünde. Laçin-Zengezur denkleminin önemini hatırlatan İsmailov, Ermenilerin Zengezur dışında şu an Türkiye ve Azerbaycan'a karşı kullanabileceği hiçbir koz yok. Süreyi sürekli uzatarak zaman kazanmaya çalışmaları bu kartı kaybetme korkusu diye konuştu. Karabağ sınır hattındaki Ermeni saldırıları Rus barış gücünün zaafları nedeniyle arttı diyen Azerbaycan ordusundan emekli Albay Akif Kasımov, Azerbaycan ordusu şu an bu saldırılara misli ile mukabele ediyor. Bu durumun sürdürülebilir olmadığını tüm taraflar biliyor. Soçi'de Erdoğan'ın 5 Ağustos'ta Putin ile konuşacağı konular arasında Karabağ maddesi öncelik arz ediyor. Hem Karabağ'da Ermeni tehdidinin ortadan kalkması, hem de Zengezur konusunun halledilmesi Türkiye ve Türk dünyası için hayati öneme sahip. Şu an yaşanan sıkıntılarda Rus görev gücünün ciddi payı var. Rus askerler güvenlik ve barış misyonundan çok uzak bir görüntü çizdi. Azerbaycan ordusu, bölgenin güvenliği için Karabağ'daki Ermeni terör kalıntılarını temizlemek zorunda. Şu an bu konuda tek engel Rus güçleri ancak Karabağ'da harita yeniden değişebilir ifadelerine yer verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.